Balıkesirsporumuz yarın itibariyle Kartepe'de kampa giriyor. Kartepe kampı öncesi mevcut durumunu gelin birlikte inceleyelim. Balıkesirsporumuz kaleci Hüseyin Altıntaş ve orta saha oyuncusu Asım Hamzaçebi ile yeniden sözleşme imzaladıktan sonra dış transferde toplam on iki oyuncuyu kadrosuna kattı. Bunlardan Mert Tekin ve Tayfun Kırca sağ bek, Volkan Altınsoy, Şahin Şafakoğlu, Cenk Özbey ve Yiğit Epözdemir stoper, Ahmet Gülay sol bek ve Doğukan Özçimen kaleci mevkilerinde olmak üzere sekiz savunma oyuncusu ile sözleşme imzaladı. Orta sahasını ise sol kanat oyuncusu Güvenç Usta, sağ kanat oyuncusu Celal Emir Dede ve defansif orta saha oyuncusu Ali Karakaya ile güçlendirdi. Forvet'e Artun Akçak'ın transferi ile rekabet getiren Balıkesirsporumuz genel olarak baktığımızda sekiz savunma, üç orta saha ve bir e, forvet ile sözleşme imzaladı. Balıkesirsporumuz sizce hangi bölgelere ve kaç takviye yapmalı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Daha fazlası için takipte kalın.